Son on günün beni en keyiflendiren <laughs> olayını anlatacağım. Şu kahve dükkanında sandalyelerin havada uçuştuğu kavgayla ilgili bir kişi şöyle bir tweet atıyor. İşte vatan hainleri falan diyor. O sandalye kavgasını da kim başlattı bilmiyorum ve kesinlikle desteklemiyorum ama o sandalyeler dışarıda olmadan önce içerideydi diye tahmin ediyorum. Neyse, bu tweet'i atan kişinin D B L Entertainment'ın sahibi olduğu ortaya çıkıyor. Robbie Williams'ı, Muse'u falan bu sene İstanbul'a getirecek olan şirketmiş bu. Bu konserlere de giden kitle belli yani. <laughs> Doğal olarak X'te bir boykot başlıyor ve herkes konsere gelecek olan kişileri etiketleyerek gelmeyin diyorlar. Bu şirketin sahibi de onu aklınca hedef gösteren kişilere tırnak içinde müptezel diyerek bir tweet daha atıyor. Sonra birden hesabını kapatıyor. Bu arada etkinliğe katılacak olan bazı sanatçılar çağrılara cevap verip gösterilerini iptal ediyorlar. Ve bu kişi hesabını tekrar açıp şöyle bir açıklama yayınlıyor. Durdurup okursunuz. Öncelikle zorunlu açıklama içten gelen bir özür değil. Algı operasyonu. Yani o doğru söyledi ama hepimiz yanlış anladık. Herkese ailesiyle huzurlu bir bayram dilerim. O dilek de tutmadı maalesef. Çünkü üç yüzden fazla öğrenci ailesinin yanında değil. Şu anda Muse'un postunun altında yirmi beş binden fazla yorum var. Yani büyük ihtimalle onlar da bir aksiyon alacak. Bu olayın verdiği hızlı sonuç ve keyifle yarın iki Nisan'da hiçbir şey almıyorum.